Merhabalar arkadaşlar. Yılmaz Usta'dan sipariş ettiğim tüplü alan tarama bugün elime geçti. Yılmaz Usta'nın yüreğine sağlık olsun. Çok güzel bir tüplü alan tarama yapmış. Son sistem full artı full'dir. Yılmaz Usta'nın yüreğine sağlık olsun. Sökülüp takılan ve sap kısmında da haznesi olan güzel bir alan tarama, rahat taşınabilen bir alan tarama. Yılmaz Usta'nın yüreğine sağlık olsun. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Allah işini gücünü rast getirsin. Emeklerini boşa götürmesin. Sizler de gönül rahatlığıyla Yılmaz Usta'dan tüplü alan tarama alabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle bu konuda size de çok yardımcı olacaktır. Yılmaz Usta'nın yüreğine sağlık. Allah emeklerini boşa götürmesin. Rast gelsin herkese.